Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Minecraft oynayacağız. Survival mod oynayacağız. Survival moduna hemen girelim arkadaşlar. Nerede Minecraft? Minecraft. He, şurada. Şöyle Minecraft'ıza girelim arkadaşlar. Şöyle Craft Master otuz oynayacağız arkadaşlar. otuz biraz garip geldi. Lan reklamlar sizin ben ta şöyle internet bağlayalım arkadaşlar. Bağlayalım, bağla bağla bağla. Nerede lan? Ha, bağlayalım arkadaşlar. Onda daha da reklam gelebilmez artık. Şöyle tezden girelim arkadaşlar. Daha artık e, reklam gelebilmez. Craft Master otuz. Şöyle dünyalar iki tane var arkadaşlar. Yeni dünya oluşturalım. Dünyanın adı şöyle bara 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 yazalım arkadaşlar. Hayatta kalma tamam, normal tamam. Benzinal azaresi oluşturuluyor. Hemen oluştur lan, oluştur. Ara tamam arkadaşlar. Neredeyiz lan biz? Şöyle yeni dünyamız. Şöyle suya atlayalım. Hayır. Oh. Hemen ceza olmadan şey yapmamız lazım. Hemen hemen hemen. Başlayalım ya. Hemen şöyle. Lan. Bak ya. Tamam. Atlayalım. Kırıl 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 kırıl. Bir beş altı tane toplamamız lazım. Bundan çok az çıktı. Lan benim. Bak ya. Şöyle arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben Minecraft hacker'ıyım. O yüzden adınızı yazmakla beni takip edebilirsiniz. Şöyle beni de. Bu arada siz Minecraft oynuyor musunuz? Bu arada siz Minecraft oynuyor musunuz? Çok merak ediyorum ama burada şansımıza bir çubuk çıktı.
Yok, buradan kazmalım. Şöyle buradan enter asalım. Buradan şöyle yapalım. Tamam, ne kaç tane? otuz iki tane. Şöyle bundan da yok ya. Şöyle bundan crafting nasıl bir tane çubuk. Bir on on beş tane çubuk, on sekiz tane şey kaldı. Bir tane de şöyle altı, dokuz, on iki tane çubuğumuz kaldı. Bunlarla arkadaşlar bir tane kazma yapalım. Kazmadan da gidip demir kazalım. Bir tane kazma. Lan kazma nerede? Ha, bir tane kazma. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi gidip demir madende demir kazacağım arkadaşlar. Ve demirden eşyalar yapalım tabii ki de. Şöyle gidelim arkadaşlar. Burada maden mi? Aa, şöyle. Ne var lan burada? Arkadaşlar galiba bir madene geldim. Değişik bir maden. Ve karanlık. Kömür falan var. Kömürü istemiyorum. Bize demir lazım. Bize taş lazım arkadaşlar. Kömüre ihtiyacım yok. Bizim bir tane maden bulmamız lazım arkadaşlar. Maden de bulmak çok zor. Burada maden değil ama. Şöyle kazmamız kurtarana kadar yapalım. Bir yirmi otuz falan, otuza kadar yapalım arkadaşlar.
Yox, onu ağlamamışam, ağıllı. Allah
Şöyle buradan da kazalım. Şöyle kazalım arkadaşlar. otuz beş tane yeter. otuz beş. Bu yok. Bu tamam, bu kadar. Şöyle crafting table'ımızı koyalım. Şöyle bir tane kılıç. Bir dakika. Bir tane kılıç. Lan kaç tane?
Şöyle bir tane, bir dakika. Bu kaç tane kılıç verdi bana? Bu kılıçları atalım arkadaşlar. Şöyle at. At. Bu tahtanı da atalım. Bize tahta lazım. Bir dakika lan. Şöyle crafting table'ımızdan şöyle bir tane de kazma götürelim. Bir tane de kürek. Aa, en önemlisi balta. Bir tane de balta. Bir tane de kürek. Son bu kadar. Şöyle gidelim arkadaşlar. Bir tane maden bulmamız lazım. Hemen madene gidip madende bir elmas altın falan kazmalıyız arkadaşlar. Madensiz bu iş olmaz. Hemen gidelim maden. Elimize kılıcı alalım. Şöyle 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 lan tırmanalım. Şöyle arkadaşlar çıkalım. Şöyle bir tane buradan ma aha oradan neyse şöyle gördüm. Bize yemek de lazım lan bu arada. Aha aha aha. Vallahi bundan hem yatak yapabilirim. Şöyle bir tane. Bir tane de şöyle vurdum, çok güzel. Tamam gidelim. Lan yanlışlıkla suya düştüm. Hemen gidelim arkadaşlar madene. Madende. Anam tavuk balası. Bomba bu birazcık büyümüş. Hemen gidelim madenimize girelim. Bura maden miydi? Yok yok, maden değilmiş. Maden miydi? Şu bak, bu divar taraf olan yerlerde bazen maden oluyor. Şöyle bunu da keselim. Ya Allah ekber. Ya Allah ekber. Aha vallahi bunun çürük et iki tane çıktı. İki tane çürük etinden şey kendimize zırh yapabiliriz. Bu arada arkadaşlar ben annemin telefonunu hayır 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 hayır. Hayır buradan Bak biraz cadeden başladı. Olamaz arkadaşlar. Bizim hemen maden bulmamız. Aha o taş tarifte maden. Gidelim mi lan oraya? Gidelim hadi. İlk önce şuraya bakalım. Şuru oradan oraya gidelim. Hemen gidelim arkadaşlar. Şöyle bu tarafa bakalım. Eğer burada da maden olmasa gidelim o demir olan tarafa.
Eğer geri dönmezsem hakkımda hikayeler anlat.
Maden yokmuş. Hemen o demir olan tarafa gidelim arkadaşlar. Şuradan ağaca bakalım. Bak şurada maden görülüyor. İşte şu madene girebiliriz. Of. Ha. Bilmirəm deyəsən. Arkadaşlar annem beni çağırıyor. Özür dilerim annemin çağırması sesi. Aha. Vallahi maden. Şöyle şöyle bir tane madensiz. Yemek yemeden madene girmek olmaz. Uyarayım arkadaşlar sizi. Bunun yerine bunu alayım. Bunun yerine bunu. Tamam. Bu kadar. Hemen yemeğimizi bitirelim. Tamam. Bu kadar. Hemen gidelim arkadaşlar. Oh, çok korkulu. Arkadaşlar burada da. Ananı avradını. Bunun sopası bana gelmiştir inşallah. Hayır, tamam geçelim arkadaşlar. Canımız da olsun. Sonra gidelim. Sesleri de geliyor. Avradım. Oha madene bak. Ananın bir zırh gelmiş. Öl lan öl öl öl. Oh oh oh. Arkadaşlar. Tamam, bayağı zoruydu. Bayağı zoruydu.
Bana bir, dört, beş tane. Canım dolsun. Hadi canım dolsana. Kocaman madende. Aha. Daha fazla ses geldi. Şuradan mı gitsem? Vallahi bu da. Ama lav var. Lav var arkadaşlar, ne yapalım? Şöyle şuradan şuraya şuraya atlayalım. Tamam, bayağı canımız yetmedi. Oh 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 oh. Bir tane yanlış hareketimiz. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Su. Aha. Beş tane daha etimiz var arkadaşlar. Bugün günümüz madenle çekeceğiz. Hayır. Aa yok yok yok. Burada. İndiyse yukarı çıkacağız. Hayır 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 hayır. Hayır. Kalk lan kalk. Öldük. Maalesef öldük. Arkadaşlar videomuz buraya kadar idi. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bir dakika arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Hepinize.